Arnavutköy Belediyesi olarak, hayatın zorluklarına karşı vatandaşlarımızın yanında olmayı bir görev biliyoruz. Yaşlı ve engelli bireylerimizin daha kaliteli bir yaşam sürmesi için ihtiyaçlarına özel çözümler sunuyoruz. Arnavutköy Yaşlı ve Engelli Merkezi, bu anlayışla her gün yüzlerce eve umut oluyor. Hayatın her alanına dokunan hizmetleriyle yalnızca bir destek değil, aynı zamanda bir dost eli uzatıyor. İşte Arnavutköy Yaşlı ve Engelli Merkezi'nin sunduğu değerli hizmetler. Kuaför hizmetleri. Yılda bin iki yüz kez sunduğumuz kuaför hizmetleriyle saç tıraşı ve diğer kişisel bakım ihtiyaçlarınızı karşılıyoruz. Evde sağlık hizmetleri. Sağlık, evinizin konforunda başlar. Sağlığınız için her an yanınızdayız. Ev temizliği hizmetleri. Temiz ve düzenli bir ev, sağlıklı bir yaşamın temelidir. Hijyenik bir ortamda yaşamanız için yılda iki bin dört yüz kez ev temizliği hizmeti sunuyoruz. Kişisel bakım ve banyo hizmetleri. Kişisel bakım ihtiyaçlarınızı karşılamak için yılda dört bin sekiz yüz kez yanınızdayız. Ev ziyaretleri. Yalnızlık hissine karşı bir dost eli uzatıyoruz. Yılda dokuz yüz altmış kez gerçekleştirdiğimiz ev ziyaretleriyle yalnız yaşayan bireylerin yanında oluyor, sosyal destek sağlıyoruz. Çünkü herkesin bir sohbet, bir gülümsemeye ihtiyacı vardır. Her birey için en doğru desteği sunmak bizim önceliğimizdir. AYEM, yalnızca bir hizmet değil, bir güven kapısı, bir destek eli. Arnavutköy Belediyesi olarak, yaşamın her anında yanınızdayız. Çünkü birlikte daha güçlüyüz.